Delikanlı iyi çekiyor ya. Bilmiyorum, ben bu oltayı daha önce çekmedim için. Hani anlayamıyorum değil mi?
Yok abi, iyi asıldı la.
O balık çok güzeldir ya.
İyi asıldı, şeyi indirdi yani.
Ya dur oğlum, ne yapıyorum ben şimdi ya?
<laughs> Heyecanlandı.
Tarafa gelsene.
Şuraya geçsene, şu tarafa.
Abi oraya gideceğiz böyle.
Şura şura teknenin oraya.
Ben oraya gel abi. O tarafta ne var?
Orada hiç kimse, orada boş. Orada olta molta yok. Çek geç o tarafa.
Faruk abi var.
Ya olsun, gelme, bir şey olmaz.
Sen ne yapacaksın abi ben? Geri dön. Yapma.
Asılıyor mu? Şeyden bir şey gözükmüyor ki. Çok siyah gözüküyor Faruk abi.
He?
Vuruyor mu la? Onu bayağı uzağa attım ama. <laughs> Aha şuna da vuruyor.
Bakıyor bak.
Yandakine mi dolandı, ona da vuruyor.
Sana dolanmıştır abi ya, vurmak lazım. Oğuz vallahi oltayı kıracak abi, oltanın ucunu bir çekiyor. Vallahi. He?
Ağzı yırtılmazsa
Ver bana.
şeyin arasına girmesin. Ahmet de ha, o oltayı atmış.
Uzaktan mı daha görmedim. Herkes atar biz tutarız kardeş.
Ben ne dedim? Bu oltama gelecek 10 dakikaya kadar dedim. Fatih <laughs> geldik ama yarım saat zamanı tutturamamış.
10 dakikayı biraz daha bak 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 bak.
Oo iyi vuruyor. Zamanı tutturamadım. Acaba şey mi takıldı gene Oğuz'la? Yan mı takıldı ki?
İnşallah öyle.
Sabah aynısı oldu. Çok heveslendik.
Evet.
Ama
O neydi lan? Üstte sarı boncuk.
yok Ahmet abi, solucanla şey attım ya, hamur.
Seninki değil mi?
Bir tanesini
He.
İnşallah yan takılmamıştır.
kes. Kancanın iki tanesini kesmemiş.
Yan takılma ihtimali olmaz. Niye? Kancanın ikisi de aşağıdaydı.
O oltan değil mi abi?
He?
4 tane
Niye? Buna mı taktın?
Yok yok. Bu tarafta.
Yerini oynayamadım mı? Yerim dar dedim.
Buna da takmış.
Onu aşağı indir abi. Balık düştü. Tam bir o.
Geldi mi?
Geldi sağa sola da
Ama onu bayağı uzağa gönderdim ben ya. Bir fırlattım. Şuradaki ta naylon var ya, ona yakın düştü.
gelene kadar Ramazan abi.
Geliyor mu? Allah'ım geliyor. Abi o. Geliyor geliyor. Son şanslarını sana verdim.
Onda da var, o da takıldı herhalde. Onda da var Ahmet abi belki.
Bu tarafta bu taraf bunlar ayrı oynuyor.
Onda da olabilir Ahmet abi. Onu da bir çeksen.
Kocaman la aynalı.
Ano. Anam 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 anam.
Vallahi kocaman. Baba kocaman la. Dur abi dur. Bunun üstünden gitmiş.
<laughs>
Kepçelerim kardeş. O iş bizde. Kocaman la.
Oo, bunun kuyruğuna bakar mısın? Kıpkırmızı.
Çok güzel ya.
Of çok tatlı bu ya.
Gülle gibi, gülle gibi.
Yemin ediyorum bak renklerine bakar mısın?
Vallahi var ya tam yenilecek balık bu kardeş.
Professional. Rastgele.
Mehmet abi bunu kes de bunu yiyek baba. Bunu hadi.
Hadi bırakalım bunu da.
Kurbanlayalım bunu, kurbanlayalım. Aa aga sana niye ağır gelmiş biliyor musun biraz da?
Yandan mı takmış? O yüzden.
Yandan da almış az bir şey. Değil mi? Evet az bir şey yandan da almış. Bak gördün mü ikiliyi?
Mehmet abi teşekkür ederim Zeki bana kattığın için. Ne demek? Ne demek kardeşim her zaman.
Rastgele. Herkes atar biz tutarız kardeş.
Hadi abi şu de atsana.